Serhat Demirkan. O da birkaç gün sizinle burada.
Hoş geldin ha. Allah kurtarsın.
Allah hoş geldin.
Buyur Serhat ağa, buyur. Ya bir toparlanın be. Koskoca Demirkanların ağası Serhat Ağa koğuşumuza gelmiş.
Geçmiş olsun, Allah kurtarsın.
Hiç rahatsız olmayın siz, oturun.
Ne rahatsız ağam?
Eyvallah, sağ olun. Biz karşılaştık mı seninle daha önce?
Nerede? Gariban takımıyız biz. Bir tek adınızı bilir, adınızı duyarız. Gariban dostu, fukara babası derler size. Saygımız sonsuzdur.
Eyvallah.
Hala çay demlenmedi mi lan?
Geliyor hemen abi.
Haddim olmayarak ağam. Nasıl oldu? Yanlışlıktır inşallah.
Öyle söyler. Çok kalıcı değilim yani burada.
İnşallah ağam, inşallah.
Eyvallah.
Bugün günlerden bulgurla kuru mu var?
Musakkale cacık var listede.
Oh, mis gibi yemekler. Musakkanın yanında bulgur pilavı da vardır. Aha böyle iri iri dişli bulgurlar.
Sen bayağı iyi biliyorsun burayı.
Garibanlıktan ağam. Durmuş gibilerine kışın içeride geçirmek, dışarıda geçirmekten iyidir. Yemek bedava, su bedava, karı dırdırı yok, kira yok. Ya bu ne? Ağam, senden değil mi ağam?
Yok, benim haberim yok.
Senden tabii. Boşa dememişler gariban babasıdır diye.
Bir hayırsever dediler. Bütün hapishaneye geldi.
Buyur ağam. Bizde ekmeği kazanan böler. Senden önce yemek bize yakışmaz. Buyur.
Buyurun o zaman.
Mavi bir kelebek bayırdan aşağı doğru uçmuş. Çalıların arasından beyaz bir tavşan seke seke, seke seke benim de uykumu getirdi.
Geldin mi oğlum?
Emrin üzerine yemekler dolaştı ağam.
İyi. Afiyet şeker olsun. Son yemeği de bizden olsun. Ne olacak değil mi sanki? Ya her zaman yakıp yıkmakla olmaz. Arada bir yedireceksin, içireceksin. Hayrına, sevabına. Öyle değil mi? Senin adam.
Durmuş. Yılan gibidir o. Çoktan sokulmuştur Serhat'ın yamacına.
İyi, de haydi. Ya kızım siz bu çocuğa nasıl kitaplar okutuyorsunuz? Nasıl masal kitabı bunlar? Yok mavi kelebekler, yok beyaz tavşanlar, kınalı kuzular. Ya bu erkek çocuğu ya. Bunu okutacaksın kırk haramiler, ejderhalar. Anladın mı?
Tamam babam.
Ya ne gülüyorsun? Yalan mı söylüyorum ha?
Yarın gider alırım. Haklısın.
De haydi. Allah rahatlık versin.
Sağ ol babam sana da.
Kurban olamam.
Başlatma lan ağamdan. Kimi sen?
Gıcığım lan! Zenginlere kodamanlara gıcığım lan! Gardiyan! İmdat!
Kim tutuyor lan tasmanı? Kim?
İmdat! Gardiyan!
Ne bu hal?
Oğlum buna sor.
Gel buraya.
Bebeğim. Yapma böyle bak çok üzülüyorum ben.
Gelin. Ya bu çocuğa bebeğin plan diye konuşma. Erkek çocuğu bu.
Ben babamı istiyorum. Ben babamı istiyorum.
Oğlum, senin baban öldü.
Baba.
Sen karışma. Babanın yanına götüreceğim seni. Mezarına beraber ziyarete gideceğiz. Şimdi kahvaltını yap. Tamam mı?
Ağam,
Geldi mi haber?
o iş olmamış.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne demek olmamış? O şimdi dışarıda geziyor mu? Adam mısınız siz ulan? He? Bir işi beceremediniz. Herifler. Yediğiniz içtiğiniz gözünüze dursun. Allah topinizin cezasını versin. Herifler. Defol git haydi gözümün önünden. Ne var? He, dinliyorum. Ya ne demek? Oğlumun katili şimdi elini kolunu sallaya sallaya çıktı mı ya cezaevinden? Ulan ben de o kolu kökünden kesmezsem yazık olsun bana.
Şöyle bir imzanızı alayım. Özel eşyalarınız.
Sağ ol Ömer abi. Bu Durmuş'tan bir ses var mı?
Yok maalesef.
Zaten gerek de yok. Kimin neyi yaptığı belli.
Senin onu kışkırttığını, üstelik küfür falan ettiğini söylemiş.
Başka ne söyleyecek ya zaten. Siz kimseye bir şey söylemediniz değil mi? Zümrüt'e ben haber vereyim.
Yok. Biz mahkemedeyken Zümrüt seni aramış. 3 defa da mesaj bırakmış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.